Video yerleştirme <laughs> yaptım. Arkada Şehzade Mustafa'nın öldürüldüğü sahne var. Bu sahnede bir şeye dikkat etmenizi istiyorum. Cellatlara. Cellatların hepsinin yüzü peçeyle kapalı. Yani ne oldukları belli olmuyor. Şöyle. Gördünüz mü? Kim oldukları belli değil. Dolayısıyla konumuz cellatlar. Osmanlı'da cellatlık mesleği 15. yüzyılda başlamasına rağmen cellatlık eski çağlarda da karşımıza çıkmış bir meslek ve hatta günümüzde babadan oğula silsile yöntemiyle bile Suudi Arabistan'da bir gelenek şeklinde devam etmekte. Normalde biz günlük hayatımızda hep cellatların dilsiz ve sağır olduklarını biliyoruz. Fakat bu sadece saray içi idamlarda aranan bir özellik. Yani gizli tutulması gereken olaylarda, idamlarda cellatların dilsiz ya da sağır olması beklenir. Hatta bu yüzden dilini kestiren cellatlar var. Ama normal idamlarda böyle bir şey beklenmez. Ve idamlarda cellatların yüzleri açık değildir. Cellatların yüzleri kapalıdır. Bunun sebebi ise halkın zaten cellatlardan nefret ediyor ve uğursuz görüyor olmasından dolayı cellatları yüz olarak tanımamamalarını istemeleri. Ve diğer bir konu ise cellatların isimleri arkadaşlar. Cellatların sadece iki ismi var. Eğer cellat başıysa Kara Ali, cellat başının yamağı ise Hamal Ali olarak adlandırılıyorlar. Kara Ali ve Hamal Ali adını çok ünlü iki cellat var. Bu cellatların kaç tane idam yaptıkları bilinmiyor. Çünkü sayılamayacak kadar fazla olduğu söyleniyor. Evliya Çelebi cellatlar hakkında yazdığı bir yazıda Kara Ali hakkında şöyle söylüyor. Diyor ki, Neuzubillah, çehresinde nur kalmamış, zehir gibi bir adamdı. Yaz, kış, kolları sıvalı, göğsü bağrı açık gezer. Suçlu, masum, genç, ihtiyar, haydut, vezir, alim, Müslüman, Hristiyan, kadın, erkek fark etmeksizin onun için yalnızca kement geçirilecek boyun, satır çalınacak ense vardı. Hatta birçok defa idam ettiği adamın kim olduğunu bile sorup öğrenmez, merak etmez. Amiri olan Bostancıbaşı boğ dediğinde boğar, vur dediğinde başını uçururdu.
Fakat bir rivayet var ki bu acımasız Kara Ali'nin Deli İbrahim'in idamında ağladığı, hatta ve hatta idamdan kaçtığı, vezirin onu bularak dövmesi sonucunda bu idamı gerçekleştirdiği gibi bir rivayet var. Gel gelelim bu cellatların mezarlarına. Arkadaşlar, cellatların bir mezarı var evet ama kimse tarafından bilinmiyor. Bu mezarlar eğer halk öğrenirse saldırıyor, kırıyor, döküyor. Bu yüzden sadece bir taştan ibaret. Üsküdar'da, Eyüp'te bu mezarlara rastlayabilirsiniz. Büyük ihtimal gördünüz fakat fark etmediniz. Çünkü bu mezarlar sadece dikkatinizi çekmeyecek taşlardan ibarettir. Cellatlarımız bu kadardı.